Merhaba değerli dostlar. Bunlar e, görmüş olduğunuz çelikler Isabella dediğimiz kokulu üzüm veya kara üzüm. Karadeniz'in e, çoğunda bulunan ve sahil kesimlerinde yetişen bir üzüm türü. Hemen bitkinin yapısına ve meyve durumuna bakalım gördüğünüz gibi. Hemen şurada göre, gösterelim. Evet, bu şekilde ve bu e, su tutma kapasitesi oldukça fazla, köklendirme için ideal. İşte çelikleri, daha doğrusu budama artıklarını aldıktan sonra yirmi beş otuz santimetre uzunluğunda çelikler halinde bu perlit ortamında beklettik e, ve sürekli nemli bırakarak da köklenmesini sağladık. Hemen bakın, yapraklandıktan sonra arkadaşlar kök durumuna bakalım. Evet, şuradan e, bakın, oldukça güzel kök vermiş durumda. Yaklaşık bir ay önce bunlar budama artıkları olarak elde ettiğimiz çelikleri toprak yerine perlit ortamında bu şekilde köklendirdik. Yapraklanmış da yaklaşık bir ay daha bunu bekleteceğiz ve oldukça fazla kök sistemi oluşturduktan sonra tüplere alınacak ve fidan olarak kullanıma hazır hale gelecek. İşte arkadaşlar, üzüm budandıktan sonra asmalar e, alt, arta kalan budama artıklarını bu şekilde perlit ortamında çok rahatlıkla köklendirip yeni asma fidanları, üzüm fidanları elde etmeniz mümkün.